Muğla İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından Zeytinin Zeytinyağına Kaliteli ve Kayıpsız Yolculuğu projesi kapsamında bu yıl 6.sı düzenlenen Zeytinyağı Kalite Yarışması'nın ödül törenine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Sayın Valim, değerli Hazirun, kalite ve ödül dendiğinde esasen iki iddialı bir unsur ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi kalite. Eğer ürününüz veya değeriniz çok kaliteli ise yarışmaya tabi tutulabilirsiniz. Eğer hakikaten ödüle layık olacaksanız bu anlamda da yine yarışmaya tabi tutuluyorsunuz. Bizim ilimizde, Türkiye'de sadece Muğla'da yapılan bu zeytinyağı kalite ve ödül yarışması ki altıncısını düzenlemekteyiz. İki husus bizim için çok önemli. Bundan dolayı bu yarışmayı düzenleyebilmekteyiz. Hem kaliteli üretimimiz var hem de gerçekten 184 tane bu yıl katılımcımızla önemli bir yarışmayı burada yapmaktayız.
Basın mensuplarımız, hepinizi Milas Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Ve sözlerime her zaman dediğim gibi zeytin ve zeytinyağının başkenti Milas diye vurgulamakla istiyorum. Avrupa'da sayılara baktığımızda şu an itibariyle ne yazık ki 31 tane tescilimiz var. Bunlardan iki tanesi Milas. Yağlı zeytinimiz ve aynı şekilde zeytinyağımız. İnşallah çekişke zeytinimiz de üçüncü olarak sene sonunda askıya çıkacak, onu bekliyoruz. Çünkü gerçekten bizim Milas'ın Memecik zeytinin çekişke zeytini de çok çok değerlidir.
Şimdi bugün burada yapılan zeytinyağı kalite yarışması aslına bakarsanız pek bizim ülkemizin alışkın olduğu bir şey değil. Genelde bu türlü yarışmalar hep yurt dışında olur. Sonra bizim üreticilerimiz veya zeytinyağı işte kaliteli üretenler, bu işe gönül verenler hep giderler yurt dışında ararlar çözümlerini. İşte İtalya'dan ödül aldım, Fransa'dan ödül aldım, oradan aldım, buradan aldım. Ama biz aslına bakarsanız zeytinin ana memleketiyiz. Bu topraklarda bu işler olmuş, binlerce yıl öncesinden beri burada karılmış, buradan sonra yavaş yavaş Avrupa'ya yayılmış. Yani bu topraklar aslına bakarsanız bu işin merkezi, ana vatanı.
Katkı sağlayan çok değerli isimler. Zeytin Dostu Derneği'nden panel liderimiz sevgili Atilla Kotoş efendim. Ankara bir şekilde gerçekleştireceğimiz çekilişimiz var efendim. Ekipmanlarımız da sahiplerini bulacak. Bakalım hediyelerimiz nerelere? Evet, 6. yılında Zeytinyağı Kalite Yarışması ödül törenimiz burada sona erdi. İyi ki varsınız çok değerli çiftçilerimiz. Sizleri gönülden alkışlıyoruz. İyi ki varsınız.